Aracı kurum, finansal piyasalarda alıcı ile satıcı arasında aracılık yaparak menkul kıymetlerin alım ve satımını gerçekleştiren kuruluşlardır. Bu kurumlar, yatırımcıların alım-satım işlemlerini gerçekleştirebilmeleri için gerekli olan altyapıyı sağlarlar. Aracı kurumlar, genellikle borsalarda ve diğer finansal piyasalarda işlem yapmak isteyen yatırımcıların emirlerini kabul eder, bunları piyasaya iletir ve işlem gerçekleştiğinde gerekli bildirimleri yaparlar. Ayrıca yatırımcılara piyasa analizleri, araştırma raporları, eğitim hizmetleri ve portföy yönetimi gibi çeşitli hizmetler de sunabilirler. Aracı kurumlar, genellikle borsa komisyonculuğu, forex işlemleri, vadeli işlemler, menkul kıymetler saklama hizmetleri gibi çeşitli alanlarda faaliyet gösterebilirler.